Başkanım.
Valla şöyle, ben yıllardır uğraştığım bazı alanlar var ve kendi yolculuğumu anlatacağım. Yaklaşık 20 dakikaya bunu sığdırmaya çalışacağım. Çok güzel bir etkileşim olacağını düşünüyorum. Yani şu an gayet heyecanlı, güzel bir ortam var. Ya özellikle bu sağlığa birazcık daha bütünsel yaklaşım. Yani aslında birazcık sonuca yönelik değil de kök faktörlere yönelik ilaçsız bir yaşam mümkün mü? İlaç yerine alternatif neler yapılabilir? Fonksiyonel yaklaşım, biraz bütünsel yaklaşım. Tıpta bunlarla ilgili ayrıntılara değineceğim.
TEDx Denizli yapıyoruz. Çok uzun bir yolculuk olarak görüyoruz bunu ve bu yolculuğun ilk hareket noktasındayız. TEDx Denizli'yi ulusal ve uluslararası alanda, arenada bir marka yapmak üzere yola çıktık. Bunun için çok uzun zamandır çaba sarf ediyoruz. Çok emek harcıyoruz. Bugünkü temamız da gidilecek yol. Bunu seçmemizin sebebi bunun bir yine söylediğim gibi çok uzun bir yolculuk olarak görmemiz. Ve burada bize destek olan, yanımızda yer alan bu yolculukta, bu seyahatte diyeyim, tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum Denizli hakkına. Gerçekten ciddi anlamda sahip çıktılar. Pandemiye rağmen tabii tüm pandemi kurallarını uyguluyoruz. Ona rağmen salonumuz dolu. Çok büyük bir katılım var. İnşallah çok güzel bir etkinlik olacak.
Peki efendim, hepsi birbirinden değerli konuşmacılar var ama sizin özellikle bunu daha çok dikkatli dinleyeceğim dediğiniz bir isim var mı aralarında?
Hepsi konusunda uzman. Hepsinin ben sürprizlerle dolu çok güzel bir konuşma yapacağını düşünüyorum. Zaten bizim burada arzu ettiğimiz şey ilham verici konuşmalar, ilham verici hikayeler. Hepsi konusunda uzman, çok nitelikli ve çok iyi insanlar, iyi konuşmacılar. Dolayısıyla hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Ama tabii sahne heyecanı olacaktır. Sahnemiz çok güzel bir sahne ve çok kalabalık bir katılım var. Hepsinin çok güzel bir performans sergileyeceğini düşünüyorum.
Ben uzun zamandır TEDx'lere düzenli olarak katılıyorum. Aslında İzmir'den geliyorum. 2 yıl önceki organizasyonunuza da, buradaki organizasyona da katılmıştım. Son derece nitelikli konuşmacıların olduğu, gerçekten son dönemde kafa açıyor dediğimiz konuşmacıların olduğu çok değerli bir organizasyon. Burada hem BASİAD, işte hem Şeref Bey hem TED Koleji'ni gerçekten tebrik ediyorum. Çok büyük emek işi, arkada ne kadar çok çaba harcadıklarını da az çok biliyorum. Bugün de umuyorum yeni ufuklar, yeni umutlar, yeni farklı düşüncelerle farkındalık düzeyimiz artmış olarak ayrılacağız.
Peki birçok konuşmacı var. Özellikle şunu daha iyi dinleyeceğim dediğiniz birisi var mı?
Buse Naz'ı bekliyorum. Bir de Murat Bey'i, çok iyi bir fotoğraf sanatçısı. Her ikisini çok merak ediyorum.